Black Desert Online'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bundan bir önceki bölümlerde ufaktan görevleri yapıyorduk ama bu sefer farklı bir şekilde gireceğim videoya. Daha doğrusu video zaten farklı bir şey olacak. Oyuna yeni başlayanlar için para kasma taktiğidir bu arada. Beyler, oyunda balıkçılık diye bir kavram var. Yani böyle en başta böyle çok büyük paralar kaldıramıyorsunuz ama oyunda AFK balığa bıraktığınız zaman kendiliğinden doluyor. Fakat level yükseldikçe şu envanteriniz daha çok açık olduğu zaman bota bırakın diye söylüyorlar. Onun dışında yoksa eğer envanteriniz dolu olursa zaten toplamıyormuş. İtemler yere mi düşüyor onu bilmiyorum, onu sormadım. Şimdi öncelikle oltayı nereden alıyoruz? Hemen oltayı aldığımız yerde gösterelim. Merkez pazara geliyoruz. Açıyoruz buradan şimdi.
Our town is peaceful.
Buradan merkez pazardan olta kısmına gelelim şuradan.
Have a pleasant stay.
Ve olta bulmak için arama kısmına olta yazdığınız zaman bütün oltaların hepsi çıkıyor. Enter'a bastığınız zaman böyle sırayla hepsi çıkıyor. Benim üzerimde aldığım oltaya hemen bir bakayım ben. Çünkü oltayı ben çok daha yeni aldım. Benim üzerimdeki olta gördüğünüz gibi balinos oltası. Hemen şuradan balinos oltası fiyatlarına bakalım. Ben bunu ortalama 1 M civar bir paraya aldım diye hatırlıyorum.
If you lose your composure, you'll eventually lose yourself.
Balones değil mi o ya? Bir dakika, ismi ne onun? Balenos.
If you want to purchase goods, you'll need to have some money in the storage.
Pazarda bir tane var, 945K'ya var. Böylelikle oltayı alıp istediğiniz gibi balık tutabiliyorsunuz ama asıl olay aslında burada bitmiyor. Ekstradan balıkçılık XP'si falan var. Balıkçılık XP'niz ne kadar yükselirse ona göre daha iyi balıklar falan tutabiliyorsunuz. Tabi ekstradan bir de şöyle bir mevzu var. Beyler, oyunda balık tuttuğunuz zaman envanterde bir uzun süreli falan tutamıyorsunuz. Yani 24 saat geçmeden onu aslında satmanız gerekiyor. Satmazsanız balık kokuyor mu ne bir şey oluyormuş. Hemen şuradan şu herhangi bir yere bir yardır bakalım. Ve gördüğünüz gibi boşluk dediğiniz zaman direkt başlıyor. Boşluğa bas. Ve burada işte gördüğünüz gibi siyah, yeşil, mavi ve sarı olarak seçenekler var. Fakat XP'niz belirli miktara gelmediği sürece onları seçemiyorsunuz. Şu an mesela çok da yüksek miktarda balıklar alamayacağız. Böyle biraz bekletiyor. Eğer siz AFK bırakırsanız her 5 dakikada bir %100 balık tutuyor diye söylendi bana. Yani öyle bir şey dönüyormuş. Ve en baştaki balıklar aslında o kadar da yüksek bir para edecek balıklar değil. Ben mesela video dışında birazcık balık tuttum ama tuttuğum balıklar 5K, 3K edecek o civarlarda bir balıklar vardı. Ekstradan böyle güzel para edecek balık tutamadım. Zaten yeni başlayan kimseye kolay kolay çıkmıyor. Ha şöyle oluyor, XP'nizi böyle geliştirdiğiniz zaman daha iyi balıklar burada tutabiliyorsunuz ya da bir gemiye binip böyle açılıp da orada da daha iyi balıklar tutabiliyormuşsunuz. Balıkları direkt NPC'ye satıyorsunuz ya da başkasına satıyorsunuz. Yani her türlü para geliyor. Ama oyunda 100 M'lik balıklar da varmış. 100 M'nin üzerinde balıklar var mı yok mu bilmiyorum. En fazla bana şimdilik söylenen 100 M'lik balıklar. Dediğim gibi eğer böyle başında beklerseniz balık denk geldikçe balığı tutuyorsunuz. Eğer AFK bırakırsanız 5 dakikada bir balık tutuyor. Balık envantere geliyor. Ama envanter dolarsa sanırım balığı yere atıyor ya da geri bırakıyor. Ve ilk balığımızı tuttuk. Boşluğa bastıktan sonra biz hemen ve doğru yerde basmamız gerekiyor. Evet, bu da güzel.
Ve bunu doğru yaptıktan sonra abi R'ye basarsanız alıyor. Eğer R'ye basmazsanız almıyor balığı. Geri gönder. Bu arada hangi balık gelmiş bize? Uskumru gelmiş. Ederi 4K 688 para. 680 para. İşte böyle ufaktan para kasabiliyorsunuz. Oyuna yeni başlayanlar için çok güzel bir para kasma taktiği. Benim için güzel para kasma taktiği ama ben balıkçılıkla uğraşır mıyım bilmiyorum. En azından şimdilik uğraşır mıyım bilmiyorum. Çünkü böyle 4-5K'lık aslında beni pek tatmin eden bir para değil. Böyle bunu geliştire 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 belki ileride balıkçılığa da girebilir. Onun dışında yemekçilik falan da varmış. O mevzuyu da bana söylediler. İlerideki bir videomda da yemekçilik kısmında balıklarımızı tuttuk. Envanterimiz sonuna kadar doldu. Fakat şunu da öğrendim çok yakın bir zamanda beyler. Herhangi bir yerde NPC arıyorsanız, en azından bilindik bir NPC arıyorsanız yapmanız gereken şey şu. Alta basıp mouse'u çıkartıyorsunuz ve sağ üst tarafta NPC bulduğu bir arama kısmı var. Oraya tıkladıktan sonra herhangi bir NPC bile üstüne tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi otomatikmen kendi zaten yolu çiziyor. Bundan sonra T'ye basıp Shift'e bastığınız zaman zaten karakter koşarak oralara gidebiliyor. Ve böylelikle aradığınız NPC bulmakta zorlanmıyorsunuz. Şimdi üzerimizdeki balıklara ne yapacağız? Balıkları direkt NPC zaten satabileceğimizi söylemiştim ama ondan önce şunu da söyleyeceğim. Az önce ben 100 melik balık falan demiştim. Arkadaşım bana öyle demişti fakat şimdi tekrardan öğrendim ki tek balık yüzme etmiyormuş. Böyle balıklar toplu olduğu zaman 100 civarı para edebiliyormuş. Tabii ki ileriki seviyelerde. Onun dışında balıkçılıkta acemi, usta, sonra birkaç tane daha rütbe söyledi. Böyle seviyesi yükseldikçe balıkçının daha iyi balıklar, daha çok para edecek balıklar tutabiliyormuşuz. Şimdi balıkları nereye satıyoruz? Balıkları abi öncelikle ticaret sorumlusuna geliyoruz. Buradan ticaret dedikten sonra gördüğünüz gibi sağ kısımda envanterdeki balıkların hepsinin fiyatları, ondan sonra satma şeyleri, şu an kendi sağlık derecesi, şunlar galiba şu %100 kısmında galiba sağlık. Şu an üzerimizde ne kadar para var? Şu an bizim paramız nerede bu arada? Gördüğünüz gibi şu an 4M 518K paramız var. Seri sat dediğimiz zaman nasıl boş slot yok? Bir dakika, envanter full o zaman böyle mi oluyor? Bir dakika, şimdi deniz yosununu ben direkt siliyorum. Para edeceğini zannetmiyorum çünkü. Evet, enter. Evet, böyle seri seri satabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu an 4M 524K paramız oldu. Böyle seri seri balıkları satabiliyorsunuz. Ve 584K'da paramız oldu. Şimdi geldik diğer kısma. Envanterimizde biliyorsunuz ki fazlalıklar var ki öncelikle şu kadim yadigar kristal parçası olsun. Şu kristal parçalarını ben pazara atmak istiyorum. Oyunun pazar sistemi bilmeyenler için söylüyorum. Pazar sistemi şöyle gerçekleşiyor. Merkez pazara geliyoruz buradan.
If you want to purchase goods, you'll need to have some money in the store.
Merkez pazara tıklıyoruz ve merkez pazar deposuna yönetiyoruz. Şimdi şuradaki şu merkez pazar deposundaki her şey bizim aslında pazar attığımız itemler. Şu an burada tek bir tane bu item kalmış. Buranın sınırı yok diye biliyorum ben. Varsa da çok büyük. Şu an bizim merkez pazarımızda 6M120K gibi para var. Şimdi buradan atabileceğimiz şeyler neler? Öncelikle şunu mesela kaça gidiyor bu? Evet, böyle direkt üzerinize normal tıkladığımız zaman ya da sağ tıkladığımız zaman gidiyor bunlar. Çok güzel. Bunlar böyle satıldığı zaman parası zaten merkez pazar deposunda kalacak.
Bir de yeni bir kod verdi bana arkadaşım. Hatta birden fazla kod verdi. Ödüller gördüğünüz gibi burada ve ekstradan ben zamanında klandaydım. Klan parası da gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi 31 M 200K para var. Gümüş para ödülünü al dediğimiz zaman bir dakika, envanter bakiyesi. Tamam dediğimiz zaman ne oldu?
You try something else, so
Çok güzel, 35 M paramız oldu. Ekstradan şurada G'yi görüyorum. Şunu alabilir miyiz? Güzel, böyle tek tek bunları alacağım. Şimdi şurada satanları satacağım. Zaten şu satılmıyormuş. Kron taşı hatta ileride bayağı bir işimize yarayacakmış ama önce sandıkları ben açmak istiyorum. Başka sandık sen varsın, gel buraya. Başka? Yalnız bayağı bir sandık var üzerimizde.
I'll know the minute you try something else, so don't even
Tamamdır. Önce şunlar bir dursun. Şunları ben seri bir açayım. Belki şansımıza güzel bir şey çıkar.
Caught you in my trap.
Önce şundan başlayalım. Bunlar ne oluyor acaba? 7 günlük. Oo, bunlar farmda işime yarar galiba.
My win.
Şunlar bir dursun. Onları ben öğrenirim birazdan. Şunu açalım seri bir şekilde. Ha bu ne, bu böyle bilet gibi bir şey mi? Bu ne oluyor?
There we go. The fish are taking the bait. Admit defeat.
Ne çıktı? Valks'ın tavsiyesi. Tamam, sıkıntı yok, dursun orada. 25 level olmadan bunu açamıyoruz. Şunu açalım seri bir şekilde. Birinciyi açtık.
Caught you in my trap. I win.
Açamıyor muyuz? Ha, 57 sonrası. Tam sorun değil, sorun değil. Kalsın o zaman. Şunu aç bakalım.
It's definitely my win.
Tek zaten bir tane var.
Try again tomorrow.
Ha, bu da aynı şey, tamam. O ne öyle?
Caught you in my trap. I win.
Hilal muhafız yüzüğü. O ne oluyor peki? Ya şöyle söyleyeyim, ben bunların çoğunu bilmiyorum.
It's definitely my win. Come try again tomorrow.
Şunu açalım. Dur bir dakika, iksir kutusu kalsın. Şu neymiş? Büyülü alet kutusu. Aç bakayım birincisini. Tekle.
There we go. The fish are taking the bait. Admit defeat.
Büyülü kazma.
It's definitely my win. Come try again tomorrow.
Tamam, o da dursun. Sonra şunu açalım.
There we go. The fish are taking the bait. Admit defeat.
Tabaklama bıçağı. Bunları az çok bir yerden hatırlıyor gibiyim bunları ya. Bunların ne işe yarayacağını az çok tahmin edebiliyorum aslında.
Definitely my win.
Yükseltme yardım seti.
Try again tomorrow.
Yalnız bunu açamıyorum. 25-30 level'da diyor ve biz şu an 20 level'ız daha. Onu kullanamıyoruz. O şanlık abi şu altın külçeyi biz bir nakite çevirelim de. Şimdi fıstık gibi depocu geyik abimiz mi amcamız mı ablamız mı bilmiyorum. Ona geldik. Şuradan hemen döviz değişiminden üzerimizdeki barları hemen bir direkt tık diye çevirelim.
Şu an üzerimizde 35 M gibi para var. Maksimum. Evet, maksimum enter'la. 65 M gibi paramız oldu. Çok güzel bir karakterimiz ufaktan gelişiyor. Beyler bundan sonraki bölümde ana görevleri yapmaya devam edeceğiz. Karakterin gelişimi iyi gidiyor şimdilik. Tabii ki böyle yani şu an aklımda şöyle bir şey var. Çarı 50 56'ya falan çıkarıp da ondan sonrasında ona göre görevler vesaire yapmak gibi bir niyetim var. Onun da amacı abi 56 level olduğumuz zaman envanterimiz bayağı bir açılıyormuş. Ekstradan burada açmamız gereken bayağı bir sandık var. Ki zaten çoğu iksiri ne işe yaradığını bile ben bilmiyorum. Şunlar mesela, bunlar nasıl takılıyor? Bunlar şu an nasıl takılıyor, bir dakika. Bu ekipmanı kullan ne? Bir dakika. Bu ekipmanı kullanabilecek? Ha, bunlar binek için. Ya ben de bunları şey sandım ya. Normal üzerinde takabiliyor sanmıştım. Neyse. O zaman Black Desert Online'ın bu bölüm bu kadar olsun. Beyler bir dahaki Black Desert Online videosunda görüşmek üzere. Bu arada beyler yorum atıp like atıp ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.